Bakın burası Samanyolu bu arada. Biraz aşağı doğru indirelim Samanyolu'nu. Şurası şu an ekranda gözükenler şu anda güney yarımkürede gözüküyor. Çünkü güneş orada. Kutup çizgilerini gö- gösteriyorum size. Şurası Güney Kutbu. Çünkü bakın burada tam ortasında, yoksa kutup yıldızı olması gerekiyordu değil mi? Devam edelim. Kutup yıldızını biz sadece yukarıdan görüyoruz tabii. Yukarıdan dediğim kuzey yarımküreden görüyoruz. Bakın tam da ortasında işte. Üstüne bastım, Polaris. Kuzey kutup dediğimiz, bakın Polaris'in tam da ortada olduğu yer aslında dünyamız kayık olduğu için yirmi üç buçuk bir eğim de şeyi var, derecesi var. Aslında tam olarak e, dimdik bir çubuk geçirseydik o çubuğun tepesinde olmayacaktı.
Tepesinde değil.
O çubuğun tepesi bakın burası. Yani kuzey kutbuyla gerçek kutup arasında da fark var.
Aslında o, kut, o çubuk da şöyle duracaktı doğal olarak.
Hı hı.
Öyle dünyaya geç.
İşte bunları yavaş yavaş böyle gözümüzde canlandırırsak her şey üst üste oturacak arkadaşlar. Ha, ekliptiği de mesela göstereyim. Ekliptik ve meridyen nedir bunlar? Bakalım. Ekliptik dediğim biraz önce demiştik ya, işte burçların olduğu yer, burç kuşağı. Yani sadece aslında güneşin yolu. Bakın Satürn orada olmak zorunda değil zaten, hem yolun üstünde değil, daha aşağıda kalmış tabii. Ne- neye göre aşağıda? Uzay sonsuz bir boşluk. Bakın Ay daha yukarıda kalmış. Jüpiter tesadüfen tam olarak üstünden geçiyor gibi gözüküyor dünyadan baktığımızda. Venüs bakın daha yukarıda. Güneş tam üstünde tabii ki, çünkü bu kırmızı çizgi Güneşin yolu, ekliptik ya da burçlar kuşağı. Tam olarak burçlar kuşağı da değil, onun da eğimi var bu arada. Bakın Merkür aşağıda kalırken Mars daha yukarıda. Zodyak'ın o yuvarlağını düşünün. Bir çemberin üstüne çiziyoruz ya burçları da on iki tane. İşte onun o yuvarlak hali. Türkiye'nin haritasını açalım. Onun üzerinde bir bakalım. Heh, baz olarak kullanacağım programı açtım arkadaşlar. Şimdi buradan her şeyi kapatayım. Bunu da kapatayım. Tamam. Normal bilindik astroloji haritalarında nasıl gözüküyorsa öyle gözüküyor arkadaşlar. Bakın bunlar gerçek koordinatları. Türkiye'mizin haritası. Bu da popüler astrolojiden bildiğiniz kaymış koordinatlar ama gerçek hali değil gökyüzünün. Ve fakat her ikisi de işe yarıyor tabii ki. Nerelerde işe yaradığını kursta anlatacağım size. Esas olan gerçek gökyüzü koordinatları tabii ki. Şimdi bakın yavaş yavaş buna bir şeyler eklemeye başlayacağım. Öncelikle bir zodyağın bütün şeylerini getireyim. Mesela İkizler Burcu'nun olduğu yerde İkizler takım yıldızı olması gerek, değil mi? Ama batıyı kullansaydık, bakın batı kaymış durumda olduğu için İkizler takım yıldızının bir kısmı ikizlere, İkizler Burcu'na ait olacaktı, bir kısmı Yengec'e ait olacaktı. O yüzden gerçek takım yıldızlarıyla çalışamayacaktınız. Biraz önce Stellarium'da o yüzden açtım. Eğer bilmeseydiniz hangi burç olduğunu, derecesini, hangi evde olduğunu özgürce nasıl anlatırdınız bir haritayı, o şekilde başlayacağız ilk başta. Tekrar gerçek gökyüzü koordinatlarına dönelim. Şimdi bakın, astronomik olarak bütün şu şeyleri boş verin, burçları, evleri, hepsini. Sadece burada şu takım yıldızlarının şekillerinin olduğunu düşünün. Bakın burada bir Neptün var, değil mi? Sol tarafa bakın, ikinci evde. Evi de unutun şimdi. Neptün, eğer ben bilmeseydim hangi evde olduğunu, hangi burç olduğunu bilmeseydim. Bakın Aslan'la Yengeç arasında ama Aslan'ın ağzına çok yakın, değil mi? Hatta Aslan'ın patisinde neredeyse bir Neptün var. Mesela böyle bir şey size ne anlatırdı? Şimdi bunu kapatıyorum. Aslan ve Yengeç'in olduğu yere gideceğiz. Stellarium'da.